Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam mevsiminde çok lezzetli bir karnabahar yemeği yapacağım. Bir tane böyle orta boy karnabaharımızı alalım. Ve bu şekilde karnabaharlarımızı ayıklayalım. Böyle küçük küçük parçalara ayıralım. Ayırdığımız parçaları sirkeli su olan kabımızın içerisine atalım. Karnabaharlarımız bu şekilde hazır. Sirkeli suyumun içerisinde bekletiyorum ve daha sonra birkaç sefer yıkayıp pişirmeye başlayacağım. Tenceremizi ocağımıza alalım. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Bir tane küçük küçük doğramış olduğumuz soğanımızı ilave edelim. Bir tane küçük küçük doğranmış havucumuzu da ilave edelim. iki yüz gram kıymamızı da ekleyelim ve kavuralım. Kavrulan sebzelerimizin üzerine bir yemek kaşığı salçamızı da ekleyelim ve biraz daha kavuralım. Bir tane kapya biberimizi küçük küçük doğrayalım ve onu da ilave edelim. Bir kase domates püresi. Domates püreniz yoksa iki tane domatesi rendeleyip de kullanabilirsiniz. Şimdi karnabaharlarımı tencereme diziyorum. Tenceremizin kapağını kapatıp karnabaharlarımızın biraz kavrulmasını bekliyoruz.
Karnabaharlarımız kavruldu. Bu şekilde bir yavaş yavaş karıştırıyorum. bir çay kaşığı kırmızı toz biberimizi, bir çay kaşığı karabiberi, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. iki diş sarımsağımızı da ince ince doğrayalım. Daha sonra karnabaharlarımızın üzerine geçmeyecek kadar sıcak su ekleyelim. Tenceremizin kapağını kapatıp orta ateşte pişirelim. Karnabahar yemeğimiz kaynamaya başlayacak. Şimdi üzerine yarım limonumuzu sıkıyoruz. Karnabaharlarımızın dağılmasını engelliyor. Karnabahar yemeğimiz çok güzel kaynıyor ama daha pişmedi. Karnabaharlarımız daha sert. Karnabahar yemeğimiz pişti. Karnabaharlarımızın sap kısımlarını eziyoruz. Eğer eziliyorsa karnabahar yemeğimiz pişti demektir. Ocağımızın altını kapatıyorum. Karnabahar yemeğimi servis tabağına aldım. Çok lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese afiyet olsun diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.